Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yengeç Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Yengeç Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Sonumuz ne olacak? Hepsine bakıyoruz tek tek. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kupa Yedilisi, aldanmalara ve hayal dünyasına karşı bizi uyaran karttır. Gördüğünüz gibi isteklerimiz, taleplerimiz, hayallerimiz hepsi bulutların üzerinde. Biz de biraz gölgede kalmışız. Kupa Yedilisi açık ve net bir şekilde bize gerçek dünyaya geri dönmemizi, ayaklarımızın yere sağlam bir şekilde basması gerektiğini ve yolumuza istikrarlı bir şekilde devam etmemiz gerektiğini söylüyor. Hayalinizde gerçekleştirmek istediğiniz ne varsa ya gerçek dünyaya gerçekleştirmek için elinizden gelen her şeyi yapın ya da hayal dünyasında kalmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten kendinize çok büyük zarar veriyorsunuz. En başta geride kalıyorsunuz. Yani siz hayal kurarken başkaları sizin hayallerinizi gerçekleştirmek için adımlar atabilir. Bu yüzden geride kalmamak için gerçek dünyaya geri dönmemiz gerekiyor. Aşk hayatınızda da açık ve net konuşmak gerekirse partnerinizle aranızda sorunlar varsa bunun en büyük nedeni partnerinizin gelecekle ilgili düşüncesinin olmaması, duygularından emin olmaması. Bu yüzden size soğuk davranıyor olabilir, kendiyle çeliştiği için partnerinizle açık ve net bir şekilde konuşmanız gerekiyor. Beni seviyor musun? Duygularından emin misin? Tabii bu sizin de için de geçerli arkadaşlar. Unutmayın, hayal dünyasına ve aldanmalara karşı kendimizi uyarmamız gerekiyor.
İmparator kartımız İlişkinizi gerçek temeller üzerine oturtturmanız gerektiğini söylüyor. İlk olarak İmparator kartı bunu söyleyeyim. Bir elimizde asamız, bir elimizde narımız, birimiz bereketimiz artacak. Hiç ama hiç merak etmeyin. Sadece tahtımız bir zirvede, başka bir zirveyle aramızda büyük bir boşluk var. Bu yüzden sırtınızı kimseye yaslamayın arkadaşlar. Kimseye güvenmeyin. Alacağınız yardımlar sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Bu kartımız bize bunu da söylüyor. Aynı zamanda beklediğiniz ve uzun zamandır gerçekleşmesini istediğiniz olayların gerçekleşeceğinin müjdesini veriyor. Dediğim gibi kurmanız gereken düzen için acele edin ve ilişkilerinizi sağlam temeller üzerine oturtturmanız lazım. Olayların seyri her ne kadar sizin için iyi gidiyor olsa da ilk olarak hayal dünyasından çıkmalı. Her şey olabilecek aksilikleri önlemek için işinize dört elle sarılmalı ve boşlamamanız gerektiğini de söylüyor. Aşk hayatınızda da daha net, daha belirgin kararlar verme zamanı gelecek. Bu yüzden partnerinize ve kendinize dürüst olun arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Kılıç beşlisi. Kılıç beşlisi bir sonraki kartla ve üzerine gelen kartla uyuşması gereken karttır. Çünkü kurban mı olacağız, başarılı mı olacağız? Bu kartlar bize söyleyecek arkadaşlar. Bu yüzden sonraki kartımız çok önemli ama şöyle söyleyeyim. Özellikle iş hayatınızdaki insanlarla çalışmıyorsanız, çevrenizdeki insanlarla, ama dediğim gibi özellikle iş hayatınızdaki insanlarla büyük bir tartışma içine gireceksiniz. Görüş ve inançlarınız yüzünden özellikle bu insanlar sizi kıskanan insanlar, sizin kötü olmanızı isteyen insanlar ki bu insanların zaten az çok kim olduğunu biliyorsunuz. Ama dikkat almazsanız eğer, dikkat etmezseniz o umulmadık zararlar görebilirsiniz. Size tamamen iftira atacaklar, dedikodu yapacaklar, arkanızdan kuyunuzu kazacaklar. Bu yüzden bu insanlara karşı çok dikkatli olmalısınız. Ayaklarınız yere sağlam basmalı. Var olan problemlerimiz var. Bunlar hala çözülmedi. Biraz hayatımızı bekleyişe aldık arkadaşlar. Bunun nedeni de çevremizi daha iyi görmek olabilir. Çünkü ilk de iftiraya, dedikoduya ve bizi karalamak için elinden gelen her şeyi yapacak bu insanlar. Biz de kendimizi savunmak yerine biraz geri çekiyoruz. Kartımız bize bunu söylüyor. Ama biraz da olsa iyi bir şey. Çünkü daha yorucu bir döneme gireceğiz. Çünkü Ruhen ve fiziken dinlenmemiz gerektiğini söylüyor Kılıç Dörtlüsü bize. Aynı zamanda sorunlarınızı çözerken biraz daha geniş açıyla bakmalı, sağına soluna önüne arkasını düşünerek hareket etmelisiniz. Aksi takdirde daha büyük zararlar görebilirsiniz. Sorunlarınızla yüzleşirken size çamur attıklarında, iftira attıklarında ya da kavga ettiğinizdeki karşınızdaki insanlarla bir durun, bir düşünün, sonra hareket edin arkadaşlar. Aksi takdirde daha psikolojik sorunlar ve sağlık sorunları yaşamak istemiyorsanız eğer çatışmalardan uzak durmanız sizin için en iyisi olacaktır. Unutmayın, kurban mı olacağız ya da başarılı mı olacağız? Kartımız bunu söylemiyor. Sadece yapmamız gerekeni söylüyor. Çatışmalardan uzak durun, düşünün, taşının, planlı programlı hareket edin. Bunu sakın unutmayın. Yengeç Burcu arkadaşlarım. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bir de çekiliş müjdem var. Önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini yazacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Yeter ki Instagram hesabından bana ulaşın. Bir de daha önce de zaten size göstermiştim. İndirim günleri kanalımız var. İndirim günleri kanalımızda çekiliş yapıyorum. Birincisi abone olmanız yeterli. İkincisi de 4 Şubat 2021 gerçek kataloğu A101 kataloğunun altına yorum kısmına adınızı, soyadınızı ve çekilişe katılmak istiyorum yazmanız yeterli. Unutmayın. 4 Şubat videosunun altına A101 4 Şubat videosunun altına çekilişe katılmak istiyorum. Adınız, soyadınız ve indirim günleri kanalına abone olmanız yeterli arkadaşlar. Ayın 14'ün ya da o tarihlerde genel tarot falı bakacağım. Kazanan şanslı kişinin haberiniz olsun. Gelelim diğer 4 kartımıza. Kupa Prensi arkadaşlar, iki kartımızda hayal dünyasında yaşadığını söylüyor size. Öncelikle şunu söyleyeyim, inanılmaz derecede hayatımızda olumlu anlamda hareketlenmeler olacak ve önümüzde çok güzel fırsatlar var. Özellikle aşk hayatımızla ilgili, özellikle iş hayatımızla ilgili önümüze çok ama çok güzel fırsatlar gelecek. Bu fırsatlardan yararlanmak için hayal dünyasından çıkmanız lazım ki Kupa Prensi de size açık ve net şuna söylüyor. Kendinize yarattığınız bir hayal dünyası var. Bu hayal dünyasında sadece siz yaşıyorsunuz. Lütfen gerçek dünyaya geri dönün.
Siz hayal dünyasında kaldıkça gerçek dünyadaki yetenekleriniz köreliyor. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. İki kartımız da size aynı uyarıyı yapıyorsa gerçekten dikkate almanızı öneririm. Özellikle fırsatları kaçırmamak için aklınızdaki kişiyle size karşı adım atacaktır. Duyguları gitgide size karşı artıyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin ama sizin de ona karşı adım atmanız gerekiyor. Partneriniz yoksa partneriniz olacak. Duygusal bir arkadaş olacak bu. Bunu da söylüyor bu kartımız bize. Ve şunu da söyleyebilirim sizin için. Çok ama çok güzel fırsatlarınız, teklifleriniz gerçekten ayağınıza kadar gelecek. Elinizde balık, kısmetiniz elinizde. Bunu çok iyi değerlendirin. Wow. Gelelim bir sonraki kartımıza. Değnek ikilisi. Arkadaşlar, İlişkilerinize soğuk davranmamanız sizin için en iyisi olacaktır. Gördüğünüz gibi burada sırtımızı dönmüşüz. Bu sadece aşk anlamında değil. Eğer bir bitiş ya da üzülmek istemiyorsanız ilişkilerinizle ilgili lütfen sırtınızı dönmeyin ve elinizde dünyanız, her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacak. Bunu da söylüyor bu kartımız bize. Hazır dünya elimizdeyken arkadaşlar şunu söyleyeyim. Beklemenin olumsuz sonuçlara yol açacağı bir döneme giriyorsunuz. Bu dönemde kararsız tutumunuzu bir kenara bırakıp hemen hemen harekete geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa gerçekten fırsatlarınızı kaçıracaksınız. Hayal dünyasında artık yaşamaktan vazgeçmeniz sizin için en iyisi olacaktır. Lütfen ilişkilerinize de biraz dikkat edin. Gelelim bir sonraki kartımıza. Asılan adam. Arkadaşlar buradaki asılan adam bir cezadan dolayı değil, tamamen bilgelikten dolayı ters asılmış durumdaki kafasında yanan işareti görüyorsunuz. Bu yüzden herkese, her şeye farklı bakış açılarıyla yaklaşmanız gerektiğini sakın ola ki unutmayın. Aksi takdirde gerçekten zarar göreceksiniz. Özellikle eski alışkanlıklarınızdan vazgeçerek hayatı daha değişik görmeye çalışmalısınız ve açığa çıkaramadığınız duygularınızı bastırmaktan vazgeçin arkadaşlar. Süregelen yaşantınızı da bir gözden geçirin. Çünkü kaçırdığınız küçük ama çok önemli detaylar var. Bu kaçırdığınız küçük ama önemli detaylar sizi yanlış yöne götürüyor. Bunları buluyorsunuz, çıkartıyorsunuz, yeni planlar yaparak hayatınıza devam ediyorsunuz arkadaşlar. Özellikle ilişkilerinize farklı bakış açılarıyla yaklaşmanız sizin için en iyisi olacaktır. Yoksa umulmadık zararlar gerçekten görebilirsiniz. Bu kartımız bize bunu söylüyor. Lütfen arkadaşlar, herkes, yani şöyle düşünün, gidiyorsunuz, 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 yol bitmiyor.
Bunun yani geri dönmek yerine farklı bir bakış açısıyla yaklaşmanız gerekiyor olaylara, her şeye. Ki çevrenizdeki insanların aslında gerçek niyetlerini anlamanın en iyi yolu da farklı bakış açılarıdır. Size nasıl yaklaştıklarını düz mantık yerine farklı bakış açılarıyla yaklaşırsanız böylelikle daha rahat görmüş olursunuz. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kupa altılısı. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Geçmişi özlemle yad edeceğimiz bir dönem olacak. Küçük şeylerden mutlu olacağımız bir dönem olacak ve çiçek bahçesinde yürüdüğümüz bir yol olacak. Hani derler ya gül bahçesidir ama dikenler acıtır diye. Sizin dikenleriniz yok. Hiç merak etmeyin. Sadece biraz dinlenmeniz gerekiyor. Hem ruhen hem fiziken. Ve bir karar alacaksınız. Ne olursa olsun bu kararınıza sağduyuyla hareket etmeniz gerekiyor. Yani sonuna kadar gidin ve sağduyunuzu kullanın her zaman. Arkada koca koca evlerimiz var. Ev almak, ev satmak, taşınmak gibi işleriniz varsa da gerçekleştirmek için çok iyi bir dönem. Özellikle partneriniz yoksa şunu söyleyeyim size. Geçmişte çok iyi anlaştığınız ve uzun zamandır görmediğiniz biri hayatınıza girecek. Bu kişiyle evliliğe kadar giden bir yolunuz olacak. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz zaten. Tarotçu Geldi Hanım diye, indirim günleri diye. Kanalıma abone olur, yorum yapar, beğenirseniz çok sevinirim. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. <clears throat> Unutmayın, 4 Şubat A101 videosunun altına çekilişe katılmak istiyorum. Adınız, soyadınız ve abone olmanız yeterli. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.